Evet. 4. bölümden merhabalar. En son köye haydutlara yardıma gidiyorduk. Oyun çöktü orada. Yeniçerilerden kaçtığımız yerde kalmışız. Burgaz'a gidiyorduk herhalde değil mi? Biz orada mı haydutlar vardı? Bir daha bir gidelim oraya. Dalalım elemanlara. Aynen kervan vardı orada. Dalalım abi. Aynen yine haydutlar var. Tamam, köylülerle alırız biz buraya, sıkıntı yok. Asalete bakar mısın ya? Bak siz savaşın kardeşim. Ben burada çayımı içeyim. Lan bir köylü çay getirir ya. Bak bak bunlarla savaşa gidiyoruz ya. Lan gelin lan buraya. Gelin abi buraya. Hazır olun. Saldırın lan. Bu sefer siz önden saldırın. Keselim şu elemanı. Gel abi. Kafama indirdi eleman. Güzel kestik onu. Şu okçuları indirmemiz lazım. Hadi geber artık. Güzel, bunu da kestik. Allah ne oluyor? Vur abi şunu. Tamamdır. Kim kaldı? Bu mu kaldı? Hadi alırsınız. Tamamdır. Bitti herhalde. Bitmedi mi? Tamamdır, bitti. Kanlar içindeyiz ama kazandık. Güzel. Kardeşim onur kasalım. Gönüllü 8 tane. Çok güzel. Bizim yiyeceğimiz kaldı mı ki ya? Para yok para. Karakter gelişti herhalde aynen. Güç verelim. Ne verelim başka? Talimci. Tamam, talimci bastım. Şu an bir tek 50'ye ve okçuluğa verelim. Tamam. Osmanlı'dan kaçacağız abi. Osmanlı bize düşman çıktı. Gerçekten saçma. Kaç abi. Biz de artık bundan sonra iç savaşa sürükleyeceğiz Osmanlı'yı. Nerelere gidelim şimdi? Allah. Kaç kaç.
Kaçış. Yürü abi şöyle. Hızlıca gidelim. Niğbolu'ya uğrayabiliriz bir. Asker alırız. Niğbolu'ya bir gidelim. Tamamdır. İlerle bakayım şöyle. Köprüde biri gelirse yanarız. İyi gelmedi. Şöyle yandan yandan gidelim abi. İlerle, tamamdır. Biraz daha güvenli yere geldik. Buralarda da hiçbir şey yokmuş. Tatar akıncıları. Onları da dikkat etmemiz lazım. Aman diyeyim, kaçalım abi. Ataköy. Ataköy'e bakalım. Gönüllü var mı? Bir tane var. Vezin köyüne gidelim. Macar ve Sırp ticaret yapmış. Vezin'e doğru gidelim. Biraz hızlanalım kardeşim. Gönüllü yok. Savaş da yok, gönüllü de yok. Ne yapacağız biz? Gidelim bakalım. Bize görev veren falan olur belki. Oo, kervan. Alamayız kervanı da. Gruba bir bakalım. Haftalık ücret 11 akçe paramız var. Envantere bakalım. Tamam, şunu satacağız. Birisiyle görüş. Lord'la görüşelim. Lord Daniel. Göreviniz var mı? Yokmuş. Peki. Bize görev veren birisi lazım ya. 7 sana gideceğim ama bu Tatarlar bizi pataklar mı? Onları görmeden gideriz biz. Geliyor, kaç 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 kaç. Tamam, Han'a bir gidelim. Matelt. Ne istiyorsunuz?
Sadece biraz zaman öldürmeyi istiyorum hanımefendi. Kuzey illerinin meşhur bir soyundan geliyorum. Bir derebeyinin kızı, bir diğerinde eşiyim. Kocamın yanında çarpışarak savaşta ve barışta onun eşi oldum. Ancak ben daha anne olamamışken kocam vebadan öldü. Kocam bir varisin yokluğunda toprakların yönetimini bana geçeceğini açıklamıştı. Ancak kayınbiraderim adı batasıca bir derebeyliğinin başına bir kadının geçmesinin imkansız olduğunu iddia ediyordu. Bu saçmalıktı. Ama altınları kocamın nankör hizmetkarlarının bağlılığını satın almaya ve kendisini de tahtın üzerine kurmaya yetti. Böylece ben kaçtım. Bana ömrüm boyunca öğretilenin tersine ve bir daha asla yapmamak üzere kaçtım. Kendi ordumu kuracak kadar param olduğunda geri dönüp benim olanı geri alacağım demiş. Biz ne yapabiliriz? Size dürüstçe çarpışarak ve yağmayla para kazanma imkanı verebilirim. Güzel. Himayeniz altında savaşacağım ama uyarayım, benden yakacak çerçöp getirmemi ya da yemek pişirmemi isterseniz sonuçları hoş olmaz. Tamamdır. 500 akçe. Bende 500 akçe var. Hepsini veremem. Şu an buradan bir şey alamayız. Köle tüccarı var. Dostumuz da yok zaten. Hancı kral kiralık asker arıyordu. Tamam. Ne yapalım burada? Arena var. Bir bu gece bekleyelim abi burada. Burada dur bakayım, kaleye bir gidelim. Kimse yokmuş ama. Burada bekleyelim abi. Tamam, çıkabiliriz. Kaç abi? Şey satsak iyiydi. Dur aman. Topuz muydu onu satsak iyiydi. Asker alalım. Şuradan varsa haydut. Dalalım abi. Haydut avcısı olarak geziyoruz yani. Saldırın abi direkt, hiç beklemeye gerek yok. Atımız bile yok ya. Bu savaştan sonra bitirelim 4. bölüm. Aman. Alırız çok rahat ya. Dövüşün. Dalın. Haydi. Haydi. Vuruyorlar.
Sen kime vuruyorsun birader? Lan geber. Ay senin ben. Dur dur. Arada kaldım gene, dur. Lan bir dur. Adam bana taktı. Maviliği bana bırakın lan. Bırak lan bana. Kestim bak, haydut Farukos tarafından öldürüldü. Adam olsun. Ama onu kesin abi. Tamam. Kazandık. Temiz. Biz de kayıp bir tane vermişiz. İyi hadi verin, bu sefer alayım. Yemek verdiler. Alalım abi bu sefer. Gönüllüdür, gönüllü olalım. Nasıl gelmiyor ya? O kadar yardım et. Neyse, bu bölüm burada bitirelim. Devam edeceğiz.